Eldeki bilanço neticesine göre müessese seneyi 974 bin lira karla kapatmış olup...
Ne? 974 bin lira mı? Eğer sözümü dinleyip o elektrik santralı işine burnumuzu sokmasaydık, şu anda karımız 1,5 milyonu geçerdi. Ama Murat Bey'e laf anlatamadım ki.
Hayır azizim. Her zaman söyledim, gene de söylüyorum. Pamukoğlu firması ile iş görmek bize çok şey kazandıracaktı. Ama ne yazık ki sizin inadınız yüzünden iş yarım kaldı.
Murat Beyciğim, benim sokağa atacak param yok. Eğer sizin varsa yalnız başınıza devam edersiniz.
Beyler, rica ediyorum yeniden başlamayalım. Avukatınız olarak ikinizden de sakin olmanızı rica ediyorum. Madem ayrılmaya karar verdiniz, bu münakaşalara ne lüzum var? Bırakın da salim kafayla şu hesapları bitirelim. Evet, ne diyorduk? Eldeki bilanço neticesine göre...
Seninkiler içeride iyice kapıştılar. Avukat yanlarında olmasa birbirlerini yiyecekler.
Neymiş mesele?
Anlayamadım ki. Boş ver. Büyük başın derdi büyük olur derler. Saat 1:30 oldu. Ben yemeğe çıkıyorum. Sen de gelir misin?
Hayır. Acıkmadım.
Sen bilirsin.
Osman Bey.
Bir dakika, bir dakika durun. Efendim, bir şey mi istediniz?
Saat 1:30 oldu, yemeğe çıkmayacak mısınız? İsterseniz beraber çıkalım.
Hayır, teşekkür ederim. Benim yemeğim var.
Mezkür karın iki ortak arasında hisseleri nispetinde taksim edilmesi ve ortaklığa ait demirbaşın da yeniden tanzim edilecek bir envanterle tespit...
Tamam, tamam. Demirbaş envanteri sonradan tanzim ederiz. Önce şu para meselesini halledelim.
Paranın hepsi burada. Talimatınız üzerine bankalardaki ana sermayeyi de çektim. Senetler ve muhtelif tahvilatla beraber tam 2.745.000 lira var kasada.
Hadi hemen şu taksim işini bitirelim.
Maalesef o işi şu anda yapamayız.
Hisselerinize düşecek meblağı kat'i olarak tespit edebilmek için bugüne kadar müesseseden çekmiş olduğunuz paraların ve gene hissenize düşecek olan vergi miktarının hesaplanması ve demirbaş envanterinin tanzimi gerekmektedir.
Yani netice?
Bu hesapların yapılması birkaç gün sürebilir.
Hemen başlayalım öyleyse. Muhasebeden bütün defterleri getirtiyorum. Osman Bey,
Afiyet olsun Osman. Buyurun efendim.
biraz gelir misiniz?
Derhal geliyorum efendim.
İşte müessesenin en güvenilir, en çalışkan memuru.
<laughs> Teveccühünüz efendim.
Osman Bey oğlum, hemen muhasebeye kadar gidin ve geçen seneye ait bütün defterleri getirin.
Emredersiniz efendim.
Ha, saat 6 oldu, neredeyse gelir. Geldi bile.
Of!
Ay, çok yorgun görünüyorsun. Hoş geldin kocacığım.
Hoş bulduk karıcığım. Ah, ne kokuyor böyle?
Bil bakalım ne?
Patates tava, köfte, işkembe çorbası da var galiba.
Hem de sirkeli sarımsaklı. Senin bu hassas burnuna bayılıyorum. <laughs> Hadi geç şöyle geç.
Ah karıcığım, öyle acıktım ki. Bugün gene öyle yoruldum ki karıcığım.
Vah zavallı kocacığım. Ben sonra ayaklarını ovarım, değil mi?
Ha.
Heh, gel şimdi sen. Heh, yemeğini ye, sonra hemencecik yatarsın, olur mu? Bunun içinde ne var bil bakalım.
Kokusunu alamadım.
Aa, dün sen benden ne istemiştin?
Ne mi istemiştim? Yoksa yumurtalı ıspanak mı yaptın?
Tabii ya, bak.
Ay! Yaşa benim sevgili karıcığım. Ya senin gibi bir karım olduğu için ben çok talihli bir adamım.
Aa, senin gibi bir kocam olduğu için asıl talihli benim kocacığım benim. Güzel kocacığım.
Oh, oh. Bahçede karanlıktan göz gözü görmüyordu. Kibar Osman ayaklarının ucuna basarak perili köşke doğru yaklaşırken guguk guguk diye bir ses duyulur. Bak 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 bak, baykuş ötüyor.
Biliyorum kocacığım.
Kibar Osman köşkün kapısını yavaşça açar. Gır gır.
Biliyorum.
Ve içeri girer. Bak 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 bak, ne asıl bundan sonra çok korkunç, çok. Kapısını açar, gırç ve
Sevgilim, yeter artık. Bu romanı kaç kere okudun?
olsun.
Her okuyuşumda daha çok hoşuma gidiyor.
Hey Allah'ım sen bilirsin ya.
Bayılıyorum kibar Osman'a. Ne kahraman afiyet değil mi ha? Keşke ben de onun gibi bir kahraman olabilseydim.
Allah korusun. Ben senin bu halini seviyorum. Öyle Hafiye Koca falan istemem.
Ama bak bak bak, kibar Osman diyor ki...
Aa, hadi artık bırak o romanı elinden. Sabah erken kalkacaksın ama. Bak saat 10 oldu. Hadi uyuyalım artık. Hadi şekerim benim, hadi çıkar gözlüğünü. Ha, ver onu bana, ver, ver, ver. Ver. Hadi oraya koy, hadi şekerim. Hadi. Gir bakayım. Aa, aslanım. Canım benim. Allah rahatlık versin. Aa, sen miydin Hasan Efe? Ne oldu, bir şey mi var?
Osman Bey'i almaya geldim. Patronlar acele al gel dediler.
Allah Allah! Gece yarısı ne yapacaklar Osman'ı?
Kimmiş gelen?
Şekerim, patronlar seni istiyorlarmış.
Ha? Patronlar mı? Hemen geliyorum.
Daha çok sürecek mi bu iş?
Bu gece bitiremeyeceğiz maalesef.
Beni dinlerseniz artık evlerimize gidelim. Neredeyse sabah olacak. Erkenden gelir devam ederiz.
Peki paralar ne olacak? Bu kadar parayı burada bırakamayız.
Doğru, bırakamayız.
Canım, Osman Bey neredeyse gelir. İkiniz de ona güvenebileceğinizi söylemiyor muydunuz? Bütün evrakla beraber parayı da ona teslim edersiniz.
Bu olabilir. Ben Osman'a güvenirim.
Ben de güvenirim. Gel.
Beni emretmişsiniz efendim.
Gel Osman Bey oğlum. Seni çok büyük bir sır ve mühim bir vazife vermek için çağırttık.
Aa, teveccühünüz efendim. <laughs>
Sen dürüstlüğün ve çalışkanlığınla ikimizin de itimadını kazanmış bir memursun.
Dinle oğlum. Biz iki ortak ayrılmaya karar verdik. Ama bu şimdilik bir sırdır. Müessesenin bütün sermayesi ve karı şu gördüğün kasada. Onu paylaşabilmemiz için bazı hesapların tamamlanması lazım.
Tamamlarız efendim. Bilirsiniz hesabım kuvvetlidir. Emredin siz.
Bu hesaplar bitinceye kadar kasayı senin muhafaza etmeni istiyoruz.
İçinde tam 2.745.000 lira var.
Ha güzel. Ha? Ha? Kaç? Kaç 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 kaç?
2.745.000 lira.
2.745.000. Ay canına.
Bana göstermiş olduğunuz bu büyük itimat karşısında gözlerim yaşarıyor ve de ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Bu yüzden size...
Bir şey söylemene lüzum yok.
Yok.
Şimdi kasayı alıp evine gidecek ve onu gözün gibi muhafaza edeceksin. Paradan kimseye, karına bile bahsetmek yok.
Yok. Bahseder miyim hiç efendim? Bu devlet sırrı gibi bir şey benim için.
Aferin. Biz hesapları bitirip bir neticeye varınca sana bildiririz. Kasayı getirirsin, anlaşıldı mı?
Elbette efendim.
Sakın onu bir an bile gözünden ayırma.
Ayırır mıyım hiç efendim? Ayırır mıyım hiç? Hiç.
Aa, Osman'ım geldi, canım Osman'ım benim. O ne Osman? O ne o? Aa, ver bakayım nedir o Osman? Ah, ne yapıyorsun sevgilim? Nedir o elindeki sandık?
Hiç.
Ne var içinde, göster bakayım, göster hadi.
Hiç. Dokunma, dokunma, dokunulmaz.
Aa.
Dokunma.
Hadi ver bakayım canım, radyo mu aldın yoksa ha?
Dur.
Ver bakayım ne olur.
Yok, olmaz.
Aa.
Olmaz. Sevgilim, ben biraz sonra gelirim. Sen yat ha. Hadi Allah rahatlık versin.
Aa, sen nereye gidiyorsun ki? Allah Allah! Hiçbir şey anlamadım.